14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri için Kırşehir'deyiz. Kırşehir iki milletvekili çıkartıyor. 2015 seçimlerinde AK Parti iki milletvekili çıkardı. 2018 seçimlerinde ise bir AK Parti bir de Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili çıkardı Kırşehir'de. Yurttaşlara 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde neler olacağını ve Kırşehir'in sorunlarını sorduk. Peki oy vereceksiniz? Tayyip'e. Milletvekili seçimlerinde? Yine aynı Tayyip'e. Valla ben buranın yabancısıyım. Ben depremden geldim. Ha, geçin, sağ ol. Sağ ol. E, bir ay boyunca hayatı Yok geldik Allah. gideceğiz bu hafta. Bir aydan da burada geldim. Ortalık karman çorman. Birileri ne bileyim ben dünden PKK diyorlardı boğun gitti onun ortak oldu. Haydi ona oy ver haydi yardımcı ol. Oy Vallahi Valla kim bu işi? O da bakayım. Ne bileyim o adamları bir görelim bakayım. Adamları daha tanımıyoruz ki. Önceki milletvekillerini çıkarmadınız? Ya gördük canım gördük. Oy verdik. Ya, oy verdik. Biz gönderdik onları oraya. Hı -hı. Öyle ya. ya Benzun biz ya, ya memnun olduğumuz da var olmadığımız da var. Hı. Öyle ya. Olduğumuz da var olmadığımız da var. He, mesela diyor ki adam. Ya ben işte şunu yaptım bunu yaptım. Ya ben seni yap diye gönderdim oraya. Hı -hı. Öyle ya, ben yapacak değil mi? Ben seni yap diye göndeyim, Sen yapacaksın. Ha, bu yeni simler tanıdıysa, iyiyse şöyle bakarız. Bir elbet oyumuzu vereceğiz yani. Hı -hı. Bir yere oyumuzu vereceğiz. Öyle ya. Ha. Başka kime verecek? Götürüp dedi Amerika Devleti'ne verecek değil ki buraya vereceğiz yani. Hı -hı. Biri ben yapacağım diye geliyor. Biri de ben yıkacağım diye geliyor. Bilmem hangisine gelirse bilmiyorum yavrum. Ha. Allah herisini versin yavrum. Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Ondan hı hı. daha iyi bir liderdi yok zaten. Hı hı. E, milletvekili seçimlerinde hangi partiye vereceksin? MHP'ye düşünüyorum. MHP. Peki ikisi arasında fark olmasını sebebi ne? Yani e, AK Parti'deydi neden MHP? MHP bu ülkenin temel direği. Hı hı. Milliyetçiliğin en büyük ana sebebi. Ondan dolayı hı hı. kesinlikle oyum MHP'ye. Bundan önce hep AK Parti'ye verirdim ama hı hı. de vermek zorundayım çünkü onlar temsil ettiği için verecek. Şu anki bir sorunda örneğin yatırım gelmiyor. Dışşehir en büyük Kayseri ile Ankara'nın arasında sıkıştı. Fazla bir yatırım gelmiyor. Petlas şu anda bir Petlasımız olmasa fazla iş imkanı yok ki çocuk gençlerimiz için. Ee, okuma bakımından da şu anda en yok olan e, illerimizden biri Kırşehir. Ondan dolayı yatırım gelmiyor en büyük ana sebep. Su istihdam sorunu var. Kesinlikle Kırşehir'e ve ekibi. Kırşehir'e üç torunu. Ulaşım, ulaşım. Hayvancılıkta e, düzensiz e, fiyat geçişmesi o iki. Artı bir de çiftçilerin bu e, buğdayla çiftçinin mazotun çok zamlı olması. insanların e, yaptığından ektiğinden aldığı paranın uyuşmaması. Şi millet itti ve kılıçlar oldu. Ee, Sebep? Valla bir de onu düğünleyelim. 20 senedir bu emekli sürüm sürüm süründürüyor. Bir suban 20 lira olmuş, et 350 olmuş. Piyasayı yenemiyor, tek adamlık yormuyor. Parlamentere dönecek. Hı hı. Milletvekili seçimlerinde hangi partiye oy vermeye düşünüyorsunuz? İyi Parti'ye. Ee, onun. Akşener. Milletvekilliğinde de kendi partimiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde burada ben e, başa baş bir durum olacağını düşünüyorum. Hani e, Erdoğan ve işte Kılıçdaroğlu arasında bir rekabet olacağını düşünüyorum ama CHP bir adım daha önde gibi görünüyor. E, Muharrem İnce noktasında bir şey var ama eğilim var ama ben bunun seçim kampanyası döneminde değişeceğini düşünüyorum. CHP yine olacak. O da CHP'nin oyunu artıracaktır. Yani belki yüzde yani %10'luk bir fark olabilir yani. Hı hı. Bilimsel gelişmeye çok açık bir şehir. Yani yıllardır üniversitemiz olsun olsun diye çırpındı. Hakikaten bir Ahi Evran yani çok güzel bir adla e, oluşturuldu. Ama artık geldiğimiz noktada bugün bugün Ahi Evran Üniversitesi'nde özellikle Cihan Numa, Numa Ensar, hı hı. ilim Yayma yani bugün Ahi Evran Üniversitesi'nin yönetimi tamamen cemaatler arasında paylaşılmış durumda. Hı hı. Aslında Kırşehir halkı içerisinde cemaatlerden kaynaklı bir e, yayılma, bir rahatsızlık yok. Hı hı. Cemaatlerin halk arasında ciddi anlamda karşılığı da yok. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kırşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi, ben e, Kırşehirli başkanı Hüseyin Çapak olarak söylüyorum, biz %60'dan aşağı uyanmayacağız. Hı hı. 2023 seçimlerinde elbette bizim hedefimiz 2-0 yapmak. Ee, ama e, tabii biraz zor görünse de ben bunun bizim e, başaracağımıza inanıyorum. E, bu Kırşehir halkı gerçekten e, her şeyi bilen, gören, yani kültürlü insan, kültürlü bir şehrimiz var, birleşik seçmenimiz var. İnşallah 2-0 yaparız diye düşünüyorum. Böyle bir şey olmaz. Bu memlekete hizmet ediyorsunuz. Bu insanların parasını harcıyorsunuz ya. Sadece itibar diye bu milletin parasını harcamak itibar değil ki. İtibar bir saygı kendinize. Bizim saygımızı kazanın, itibarı öyle kazanırsınız. Ben her zaman söylüyorum. Keşke başarılı olsanız da bizim bu iyi partiyle başta olmak üzere hiçbir parti ihtiyaç kalmasaydı. Siz başarılı olsaydınız. Önemli olan bu hizmet. Siz getirseniz bizim partinin kuruluş sebebi sizin beceriksizliğiniz. Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim oy. Milletvekili seçimlerinde AK Parti. Yine AK Parti'ye vereceğim ya. Reisten başkası kazanamaz yani imkansız. Kırşehir'in 3 sorunu var. mısınız? Kırşehir'in şu anda tek sorunu CHP'nin iktidar olması ya. Başka bir sorunu yok yani. Kırşehir'de 2019 yerel seçimlerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasının ardından hükümetin Kırşehir'deki yatırımlarını azalttığı iddia ediliyor. Reis, Evet. Yine tekini seçimlerinde kime vereceksiniz? Yine reis. AK Parti. Evet AK Parti. Üç üç sorununu sayabilir misiniz? Sorun benim için hiç yok ya. Yok. Sadece CHP gitsin başka bir şey istemiyorum. Tamam. Sosyalleşecek ortam yok evet. öğrenciler evet. için. Ee, sahip çıkılmıyor aslında değerlerimiz var. Kültürel değerlerimiz var ama gün yüzüne çıkarılmıyor, tanıtılmıyor. Üçüncü olarak da ne söyleyebilirim? Eee... Böyle çok fazla vakit geçirebileceğimiz bir ortam yok bence ya. Biraz evet, daha fazla. Aha, aynı. Öyle. Parklar yani yavaş yavaş kötü olmaya başladı. Yani gençlerimiz parkları e, haşet ediyorlar. Bu gençlerimizden yana bir sıkıntı. Kırşehir'in sorunlarını sizce yeterince ifade ediyorlar mı? Yani Kırşehir'in... E, CHP'nin milletvekillerinden memnundum. AK Parti'nin milletvekillerinden memnundum. Yani çok ileride sıkıntı yoktu onda. Yani çok aynı güzel. Yani gelse yine tekrar? Evet aynısından gelsin tekrardan seviniriz.